Sevgili izleyiciler, bu hafta gene kent hikayelerinde sizlerle beraberiz. Artık sonbahara girdik, Eylül'e girdik. Alpay'ın çok güzel bir şarkısı vardı, değil mi? Eylül'de gel. Gençliğimizin şarkısıydı. Gene yağmurlu bir sonbaharla başladık.
Bile hatırlamıyorum.
Umarım bundan sonra felaket olaylarını yaşamayız. Bu yaz hep yangınlarla uğraştık. Tarım Bakanlığı'nın verilerine göre 5000'in üzerinde orman yangını oldu. Ciğerlerimiz yandı. Bunun birçok nedenleri var ama yapılan incelemelerde %95'inin insan kaynaklı olduğu söyleniyor. Bir diğer önemli husus tabii tüm dünyada küresel ısınmadan kaynaklı mevsimsel değişiklikler var. Bilim adamlarının söylediğine göre 2050 yılından sonra özellikle deniz suyu seviyesinin 80 santim ile 1 metre arasında yükseleceği söyleniyor. Biz ne yapmamız lazım? İşte şimdiden yerleşim yerlerimizi, şehirlerimizi, kentlerimizi buna göre önümüzdeki süreçlerde oluşabilecek doğal felaketlere veya mevsim değişikliğinden kaynaklı su yükselmelerine karşı da hem altyapımızı hem de kıyı şeritlerimizi gözden geçirmek durumundayız. Zaman çok çabuk geçiyor çünkü. Kent hikayelerinde kayıt dışında hep farklı bir konuları işledik. Bugün de çok farklı bir şey işleyeceğiz. Yanımda sevgili Deniz Danışır var. Sevgili Deniz çok enteresan bir arkadaşımız. Önce seni bir tanıyabilir miyiz? Deniz ne yaptı? Daha önce neler yapıyordu?
Tabii.
Yurt dışında, yurt içinde bulundu mu? Neler yaptı sevgili Deniz?
Evet. İstanbul'da doğup büyüdüm.
Evet.
Biliyorsunuz zaten bunu.
Evet.
Üniversiteyi Gürcistan'da bitirdim.
Gürcistan'da ne bitirdin, ne okudun?
Evet. Ekonomi, uluslararası ekonomi.
Ekonomi, uluslararası ekonomi.
Evet.
Çok güzel.
Meslektaşlarız aynı zamanda.
Evet. <laughs>
Evet, orada tekrar bir Bechtel, yine sizin sektörde inşaat firması. Bechtel'le bir iki yıllık görevim oldu. Sonrasında kendi işlerimize, alüminyum işine döndüm.
Sen inşaat sektörüyle uğraştın.
Evet.
Ama ben bu arada bildiğim, yanlış eğer biliyorsam Deniz beni düzelt. Çok seyahat etmeyi seviyorsun biraz sen.
Evet. Hiç durmam yani genelde.
Değil mi? Evet.
Olamaz benim.
Peki şimdi Gürcistan'da ekonomi okudun.
Evet.
Dünyanın her yerini gördün. Tabii bazı şeyleri anlatmaktan imtina ediyorsun herhalde veya çekiniyorsun. Ben biraz deşeceğim seni. Bugüne kadar ne işler yaptın? Mesela inşaat sektörüyle uğraştım dedin, işte alüminyum işleriyle uğraştın.
Alüminyum uğraşıyorum.
Hobilerin neler? Neler yaparsın?
Hobilerim ana şeyi seyahat bildiğiniz gibi. Evet.
Seyahat, evet. Kaç ülke gezdin bugüne kadar?
Hobi olarak saymadım gerçekten.
Hmm.
30 üstü herhalde.
30'un üstünde ülke, çok iyi.
Evet. Daha çok gezme, doğa başlıca hobilerim arasında.
Hı hı.
Hayvanları çok seviyorum.
Hı hı.
Sizin de bildiğiniz gibi yukarıda denizin yerinde bayağı bir hayvanım var.
Evet. Evet.
Bunların haricinde mimariye çok önem veriyorum.
Hı hı.
Hatta İstanbul'da bir mimarlık ofisi açtım. Haberiniz yok ondan sizin.
Onu bilmiyorum, evet.
Evet. Ve restorancılık aile mesleği gibi.
Şu an restorancılığa geldim.
Dedem, evet.
Güzel. Şimdi sevgili izleyiciler, kent hikayelerinde programın başında bir şey ifade etmiştim.
Her hafta farklı bir konuyu işleyeceğiz diye. Bu nedenle sanki kent hikayeleri sadece yapıdan, binadan ibaret değil, insanların yaptığı işler de kentlerde bir hikayeler oluşturabiliyor.
Evet, tabii ki.
Sevgili Deniz'in dünyanın her yerine, 30'un ülkede, belki 40'a yakın ülkeyi gezdi, gördü. Çok farklı uğraş ve meşgallerin de olduğunu biliyorum ama sevgili Deniz çok enteresan bir iş yaptı. Memleketine giderek memleketinde bir yaşam hikayesi oluşturdu. Bir kent kültürü yarattı.
Çalışıyorum.
Biz bu programdan sonra sevgili Deniz'in işlettiği yere gideceğiz. Orada da röportajımıza devam edeceğiz ama esas Deniz'in büyük metropol kentten ani bir kararla işte Karadeniz'in bir iline, ilçesine gelip böyle bir restorancılığa niye girdi? Neden böyle bir radikal karar aldı? Bunu tetikleyen bir şey var mıydı sevgili Deniz?
Bu sadece benim kendi şahsıma şey değil. Biliyorsunuz çoğu genç arkadaşlar şu anda kendi memleketlerine dönüyorlar.
Evet.
Bir şeyi değiştirmek için veya değiştirmeye çalışmak için.
Ha şunu mu söylüyorsun ya, artık diyorsun ki yeni jenerasyon artık metropol illerden Sıla'ya geri dönüşe başladı diyorsun.
Aynen. Evet, evet.
Evet. Neden dönüyor?
Birçok örneği var. Ben kendi adıma memleketimi çok sevdiğim için daha Fatsalıyım, Ordu Fatsa.
Hı hı. Sen nerelisin bu arada, onu söyle. Efendim?
Ordu Fatsa.
Karadeniz Ordu ilinin Fatsa ilçesinde.
Evet.
Evet.
Fatsa için ne yapılabilir? Kendi adıma veyahut da işte sizin gibi belediyeler, kurum ve kuruluşlarla nasıl programlar yürütülebilir diye çalışmalar yapmaya çalışıyorum. Bunun bir örneği ilk yaptığım şey kendi dağ evimizde işte restoran oluşturmaktı. Bayağı zorlu bir süreç oldu aslında.
Şimdi sevgili Deniz Ordu'nun Fatsa ilçesinin Doğa yeri değil mi?
Doğa Köyü, evet.
Doğa yeri diye bir köyünde sevgili izleyiciler bir hikaye yarattı. Evet, annesinin o güzel ellerinden çıkan yemeklerle ben de çok şaşırdım gittiğimde sevgili izleyiciler.
Tabii.
İlçeden çok uzakta, yaklaşık 10-12 kilometre mi?
12 kilometre, evet.
12 kilometre bir köyde, bir fındıklığın içinde, evinin bahçesinde orada bir hikaye yaratıyor.
Aynen.
Orada denizin yeri diye değil mi? Bir yöresel kahvaltı sevgili izleyiciler. Muhteşem bir yöresel kahvaltı mekanı hazırlıyor. Doğru mu?
Aslında tamamen her şey anneme, onun da öncesinde anneanneme. Anneannem düğünlerde aşçılık yaparmış.
Evet.
Bu yeteneğini anneme vermiş. Yine annem şefimiz, her şeyimiz yine annem. Ben sadece yardımcı oluyorum.
Evet, esasında annenin ve anneannenin o geçmişten gelen bir yemek kültürünü sen yaşatmaya çalıştın.
Aynen.
Doğru mu? Bir sektör yarattın orada. Ben biliyorum ki sevgili izleyiciler, o köye Türkiye'nin her yerinden insanlar geliyor.
Çok misafirimiz oluyor.
Bu arada senin reklamını yapıyormuş gibi olacağız ama hakikaten benim çok ilgimi çekti. Dünyanın her yerini gezen, sanatla iç içe olan, metropolde yaşayan bir Deniz, genç, enerjik dolu bir genç kardeşimiz geliyor. Karadeniz'in bir ilçesinin bir köyünde Bir fındık bahçesinde bir hikaye yapıyor.
Evet ve bu hikaye bayağı da tuttu.
Seviyor musun yaptığın işi?
Severek yapıyorum.
Peki orada esasında bir sosyal yaşam alanı da oluşturdun değil mi? Ne farklılık getirdi?
Köy açısından diyecek olursak halihazırda köy tanınır oldu.
He.
Sadece köy olmadı, Fatsa oldu. Şu anda Karadeniz sahil yolundan geçen çoğu insan geçerken eskiden değişik yerlere uğruyorlardı. Şu anda Google'dan arama yapıyorlar. Bizi buluyorlar bir şekilde. Geliyorlar ve herkes çok memnun. Sağ olsun.
Esasında ben daha farklı bir pencereden bakayım sevgili izleyiciler. Sevgili Deniz ve annesi tarihsel, yöresel lezzetlerin yaşamasına ve çok farklı insanların bunları tatmasına da bir imkan sağlamış oldu. Hiç kimse bir tepeye, bir köye gidip de böyle bir şey herhalde hayal edemezdi ama sevgili Deniz bunu başardı. Orada hala annesinin o güzel ellerinden çıkan yöresel kahvaltı lezzetlerini Türkiye'nin her yerinde gelen insanlarla buluşturuyor. Sen de orada yaşıyorsun.
Evet.
Orada herhalde hayvanların var, köpeklerin var, başka nelerin var?
Tabii atım var.
Evet, başka?
Evet, kazlar işte tavus kuşları.
Peki sütünüzü, yoğurdunuzu kendiniz mi yapıyorsunuz?
Tabii kendimiz üretiyoruz. Çoğunu kendimiz üretiyoruz.
Yani kendi hayvanınız, kendi ineğiniz var.
Kendi seralarımız.
Kendiniz sağımını yapıyorsunuz.
Evet.
Sütünü kendiniz kaynatıyorsunuz. Yoğurdu kendiniz yapıyorsunuz.
Evet, hepsi bizden çıkıyor.
Peki ekip biçme, orada işte sebzeleri de mi siz yapıyorsunuz?
Çoğunu biz üretiyoruz. Seralarımız var, bahçeler var. Orada yapıyoruz. Çalışanlar yardımcı oluyor sağ olsunlar.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Bakın sevgili izleyiciler, hep ben daha önceki programlarda söylediğim bir şey vardı. Özellikle Türkiye'de pandemiden sonra insanlar insani değerleri, yaşamlarının farkına vardılar. Yaşamanın farkına vardılar. Neden? Toprakla haşır neşir olmayı, doğayla haşır neşir olmayı severiz. Sevgili Deniz de işte yıllardır büyükşehirde yaşamasına rağmen kalkıyor, gidiyor annesiyle beraber köyünde ciddi bir yatırım da yaparak orada işte hayvanlarını besleyerek gene dünya ile entegre, değil mi? Gene sanatsal faaliyetlere katılıyor. Gene İstanbul'a gidip geliyor. Türkiye'nin her yerinden de dost ve arkadaşlar da edindi böylece.
Tabii ki çok.
Aynı zamanda hem o köyün, o ilçenin de belki duyurulmasına, o ilçede de bir kent hikayesi yarattın, değil mi?
Şöyle, denizin yeri oluştuktan sonra dedik ki biz bunu daha da bir Fatsa'ya yayalım. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımızın da desteği ile.
Hep deriz ya, biz kentlerden kırsala göçü hızlandırabilmek sadece onların ev nakliyelerini, eşya nakliyelerini karşılamak değil, SSK maliyetini karşılamak değil, insanların geriye döndüğünde o sosyal yaşamlarını da orada sürdürebilmelerine imkan sağlamak. Sevgili Deniz de kalkıyor, köyüne gidiyor. Köyünün evinin bahçesinde mütevazi bir ufak bir yerle başlayan ama sonrasında büyüyen ve Tarihten gelen yöresel lezzetleri de bugün orada gelen konukların yemesine imkan vererek bir kültür çalışması da yapıyorsun. Yani şunu vurgulamak istiyorum sevgili dostlar, sevgili izleyiciler. Kent hikayeleri bir bütündür. İçinde restoranıyla, kafesiyle, tarihiyle, sanatıyla, binasıyla, yoluyla, enerjiyle. Ama sevgili Deniz metropol bir ilden kalkarak gidiyor, doğduğu yerde böyle bir hikaye yazıyor. Ben biliyorum ki birçok ulusal kanallarda geldi. Sevgili Deniz'in yerinde çekimler yaptı. Umarım bu kent hikayelerinin oluşmasında denizler çoğalır ve insanlar doğduğu, büyüdüğü yerlere giderek o kültürleri yaşamaya, yaşatmaya gayret ederler. Çünkü bizler kültürümüze ve geleneğimize sahip çıktığımız takdirde bir beraber olabiliriz. Ve diyoruz ki çok güzel söylenmiş bir söz de var. Geçmişini unutan toplumların ayakta kalma şansı yok. Bu nedenle çok kadim bir devlet geleneğinden gelen bu toplum değerlerini yaşattığı süreçte bir ve beraber olacaktır. Ben sevgili Deniz'e bu haftaki kent hikayelerine katıldığı için teşekkür ediyorum. Şimdi Deniz'le beraber onun işlettiği yere gidip orada ayrı bir hikaye yazdı.
Tamam. Başla.
Onu hep beraber izleyeceğiz. Yazdığın hikayeyle, bir kent hikayesiyle deniz kenarında olan bir ilçede yaşayanları denizle adeta buluşturmuşsun.
Evet.
Çok güzel bir mekan yapmışsın burada. Ve gezdiğimiz bu ilçede hemen hemen buna benzer bir mekan yok. Denizin farkındalığını ortaya koymuşsun. Yani yaptığın bu işletmeyle insanları denizle birleştirmişsin.
Yani gerçek bir Karadeniz oldu aslında. Hem deniz hem yeşil.
Evet. Şimdi mekanın içine geldiğimizde de yarattığım bir mimari konsept var burada.
İkisi beraber oldu. Evet.
Bu mimari konsepte bu şehirde yaşayanlarda bir farkındalık, onların hayatlarında bir değişiklik oldu.
Tabii öncelikle böyle bir mimari bölgede ilk Ordu'da yok.
Hı hı.
Değişik bir sistem oldu burası.
Bu ilçede yaşayan insanlara ayrı bir hikaye yazdınız. Özel menüleriniz var mı? Onların hayatlarına ilave ettirdiğiniz yeni tatlar, yeni ürünler var mı?
Aslında yok ama bir projemiz var.
Hı.
Herkes de bilir zaten erişte, Karadeniz eriştesi.
Evet.
Bir şekerli makarna yapacağız. Değişik olarak Karadeniz'de olmayan.
Hı hı. Evet.
Değişik bir şey olacak. Onun çalışmasını yapıyoruz.
Ama mesela burası bir kafeles gibi.
Evet, evet.
Doğru mu? Peki bu ilçede çok kahve kültürü var mıydı siz bu işletmeyi açıncaya kadar?
Hiçbir yerde olmadığı gibi burada da yoktu.
Yoktu.
Evet, bizimle beraber yavaş yavaş,
Ama bu işletmeyle beraber insanların hayatlarında bir kahve kültürü yarattı.
evet, kahve kültürünü de empoze etmeye başladık.
Doğru mu? Peki
Aslında olan bir kültürü yeni formatıyla sunmaya başladık.
ben biliyorum ki kahvaltı da herhalde veriyorsun. Değil mi?
Kahvaltımız oldu, evet.
Deniz kenarında insanlara aile yaşantılarında onlara böyle hafta sonlarında gelebileceği kahvaltılarını dışarıda yapabilme imkanları da sunmuş oldu.
Tabii ki kesinlikle. Sadece Faslılara değil, yol kenarında olmamızdan dolayı şu anda Karadeniz'den İstanbul'a veya Ankara'ya giden insanlar da durup burada kahvaltılarını yapıyorlar.
Ama şehirde daimi daimi oturan insanlar bu mekanın farkındalığıyla dışarıda kahvaltı, dışarıda yemek yeme, sosyalleşme imkanı da buldu.
Tabii onlar da, evet, tabii ki.
Peki bu işletme insanların sosyal yaşamında, şehir hayatında bir farkındalık yarattı mı onlarda? Bunu gözlemleyebiliyor musun?
Şöyle, daha önce gerçi bu pandemiyle de oluştu aslında ama şöyle diyelim, gün yapan kadınlar artık günlerini evlerinde yapmıyorlar. Arıyorlar, Deniz bize özel mekanlarımız da var sadece günler için. Oraları istiyorlar. Onlar geliyor. İş toplantıları olmaya başladı. İş toplantılarına geliyorlar insanlar, iş adamları. Biliyorsunuz organize sanayi bölgemiz çok büyük olduğu için onlar geliyorlar.
Evet, evet, evet.
Personel eğitimlerini burada veriyorlar. Yukarıda yerlerimiz var onlar için.
O zaman yani siz bu işletmeyle bir hikaye yazdınız burada.
Evet, yazıyoruz.
Yani kentin yaşamında farklı bir hikaye, farklı bir boyut getirdi.
Evet,
Diyorsun ki mesela iş insanları yemekli toplantılarını burada yapabiliyorlar. Belki bu yarattığın mimari konseptle, çıkardığın ürünle veya hizmetle veya insanlar dışarı deniz kenarına çıkıp aileleriyle oturma, çay kahve içme veya bir kahvaltı yapma imkanı sundun.
tabii.
Böyle bir işletme bugüne kadar yoktu. İnsanlarda böyle bir yaşam tarzı da yoktu. Siz bu yaşam tarzıyla kentte farklı bir hikaye yarattınız.
Evet.
Öyle mi?
Yavaş yavaş yapıyoruz. Bunu yaparken tabii ki Fatsa'nın dezavantajlarından yararlanmış olduk aslında. Çünkü Fatsa'da mekan olmadığı için koyduğumuz bu yerleşke tam deniz ve dağları ve şehri birbirine bağladı.
Evet. Peki yaptığın bir de bir hizmet sektörü nihayetinde.
Evet, evet,
Siz sektörlere öncü bir işletme mantığı da burada. Herhalde personellerinizi özenle seçiyorsunuz. Onları bu tarz zamanlarda herhalde eğitiyorsunuz.
evet.
Bu bölgedeki diğer hizmet sektörlerine bir öncü bir farkındalık getirdi mi?
Aslında bunun öncüsü tabii ki Karadeniz'in ve Fatsa'nın ilk olan Hünkar.
Evet.
Onlar daha çok eğitim veriyor. Biz de buna katkıda bulunmaya çalışıyoruz işte.
Hı. Yani çünkü nihayetinde bir hizmet sektörü. İnsanlar memnun olacak veya olmayacak.
Tabii ki.
Esasında yarattığın bu işletmeyle, bu konseptle, bu sosyal yaşamla istihdamda da bir farklı boyut getirdin. Yani şehrin yaşam kültürüne, yaşam hikayesine farklı bir getirdi.
Fazlaca getirdik. Evet.
Evet. Evet.
Bugün sevgili Deniz'le bir işletmenin yarattığı mimari bir konseptin kentte nasıl bir yaşam hikayesi oluştuğunu kendisiyle sohbet ettik. Burada çalışanların onların eğitiminden, ekonomiye katkısından, belki bu işletmeyi faaliyete geçirerek alışveriş sektöründe de bir farklılık getirdiniz.
Canlanma tabii ki oldu.
Yani bölgenin, şehrin ekonomik katkısının da kalkınmasına da bir katkınız oldu. Ailelerin sosyalleşmesine imkan verdi. Yani kapalı olan bir yaşam tarzını, işte deniz kenarında olan bir ilçede denizle kopuk olan insanları denizle barışık hale getirdiniz, değil mi?
Kesinlikle.
İşte işletmeler de artık sevgili dostlar, sevgili izleyiciler, işletmeler de artık kent yaşamında bir kent hikayesi yazabiliyor. Bunun başka sektörlerde de olabilir ama toplu insanların gelip oturabileceği sosyalleşme anlamında bu ilçeye sevgili Deniz'in çok büyük bir katkısı, farklı olduğunu gösterdi. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.